Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle Lola, Lola bebeğin evinde misafir olacağız. Bugün önce size Lol evinin özelliklerini tanıtacağım. Üç katlı Lol evinde en üst katta yatak odası bulunmakta. Lol burada makyajını yapıyor, burada yatıyor. Bir alt kat televizyon odası. Onu şöyle göstereyim sizlere. Burada televizyon izliyor. Arkada süpürgesi var. Bir bunlar ayrıca merdivenleri, merdivenleri böyle açılıp kapanıyor. Gördüğünüz gibi. Burası mutfak. Mutfağında böyle, burası fırını, burası bulaşık makinesi. Böyle içi açılıyor. Bakın. Fırını açılmıyor. Bu ekmek kızartma makinesi. Bu bulaşık yıkadığı yer. Burası yemek yaptığı ocak. Burası buzdolabı. Buzdolabında yiyecekleri bulunuyor. Sonra buradan yan tarafa bir geçiş var. Geçişte tuvalet tuvaleti var. Tuvaletini hemen kaldıralım. Böyle bir tuvaleti var Lola'nın. Lavabosu var ve küveti var. Bir de burada teras katı var. Lol evi bu kadarcık arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün Lola'nın evinde konuk olacağız. Şu an sessiz olmalıyız çünkü Lola uyuyor. Bakın, Lola yatak odasında uyuyor. Biraz sonra Lola kalkacak ve günlük rutin işlerini yapacak. Hmm. Ay, biri mi konuştu? Ay, galiba Lola uyanıyor arkadaşlar. Bakalım mı bir? Ay, ay, siz de kimsiniz ya? Merhaba Lola, sana misafir olmaya geldik. Bizimle bir gününü paylaşabilir misin? Tabii ki de paylaşırım. Hadi gelin. Şimdi uyandım ve kalkıyorum. Burada bir güzel yüzüme falan bakıyorum. Güzel miyim? Çirkin miyim? Makyajımı burada yapıyorum. Burada, burada makyaj malzemelerim var. Ay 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 ay. Burası alt katım. Buraya oturup televizyon izliyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Bu da benim süpürgem arkadaşlar. Buraları böyle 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 süpürüyorum. Sonra burada sizin göremediğiniz ama benim şu an size gösterdiğim bir kapım var. Açılabilir bir kapı. Ah ah, açtım galiba. Oo, buradan geçiyoruz. Hop. Merhaba. Burası benim terasım. Buralarda böyle takılıyorum. Evimi beğendiniz mi arkadaşlar? <gasps> Eyvah! Ben inerken yatağımı toplamadım değil mi arkadaşlar? Acaba siz gidip benim evime bir bakabilir misiniz? Aa, Lola'nın evi burada kalmış. Hop, geldim. Hadi yatağımı toplamalıyım. Heh, şimdi oldu. Hemen merdivenlerden pıt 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 inelim. Kahvaltı yapmaya gidelim. Hemen şurada bir ekmek atalım kızartma makinesine. Burada hmm, dolabımızı açalım. Ay ay, açamadım. Bakalım. Hem ne yesek ne yesek. Bakalım bunları çıkartalım. Evet. Bu kahvaltı hazır olurken dolabın kapağını kapatmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi de size lavabomu göstereyim. Burası da benim lavabom. Bakın böyle. Evet arkadaşlar, burası da benim lavabom. Burada yüzümü yıkıyorum. Burada duşumu alıyorum. En çok sevdiğim yer burası. Bıcı bıcı yapıyorum. Bir gün birlikte banyo yapalım mı arkadaşlar? Sizleri çok seviyorum. Beni izlemeyi unutmayın. Kanalımdan haberdar olmak istiyorsanız hem beğenip hem abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.